Herkese merhaba. Bu videoda aracıma hızlı şarj protokollerini destekleyen U S B şarj adaptörü montajı gerçekleştireceğim. İşlem basamaklarını da elimden geldiğince sizlerle paylaşıyor olacağım. Hali hazırda Nokia'nın U S B A tipi çift çıkışlı çakmak adaptörünü sorunsuz kullanıyorum. Fakat gerek görsellik gerekse günümüz teknolojilerine ayak uydurmak için araca küçük bir müdahale yapma gereği duydum. Renault Megane üç aracımdaki baz versiyon teybi U S B'li teyp ile değiştirmem bu çalışmanın fitilini ateşledi. Bildiğiniz gibi baz versiyon teyipte vitesin hemen önünde R C A A U X girişi bulunuyor. Teyp değişimi sonrasında bu giriş işlevini yitirdi ve şarj adaptörü için en uygun yerin burası olduğuna kanaat getirdim. Parçanın kapaklı olması, U S B portu montajı için ön yüzünde boş bir alan olması ve içinin şarj modülünün montajı için gerekli genişlikte olması sebebiyle buraya montaj yapmaya karar verdim. Uygulamanın orijinal görüntüye sahip güzel bir retrofit çalışma olacağını düşünüyorum. Kullanacağımız malzemeleri hazırlayarak çalışmamıza başlayalım. Bir adet şarj kontrol modülü, bir adet Type C konektör ve bir adet beş buçuk milimetre D C jack benim işimi görecektir. Bileşenlere yakından da göz atalım. Çalışmamızın kalbi olan şarj kontrol modülü altı otuz iki volt aralığında giriş gerilimine sahip. Giriş voltajı ve bağlanan cihazın talebine göre beş, dokuz, on iki, yirmi volt seviyelerinde ve yine protokollerin desteklediği akım seviyelerinde çıkış verebiliyor. Arkasındaki listeden de anlaşılacağı üzere Apple, Samsung, Huawei ve Qualcomm'un hızlı şarj protokollerini destekleyen bir modül. Bunun da testini birazdan gerçekleştiririz. U S B portumuz Type C tipinde. Arkasında dört adet pin var. Bunlardan kırmızı artı, siyah eksi, lacivert ve beyaz ise data artı ve data eksi şeklinde. Konnektörün dışına takıldığı yüzeyi tutması için tırnaklar yerleştirilmiş ve hepsi yekpare enjeksiyon kalıp içerisinde. Soketin eni on iki nokta otuz sekiz, on iki nokta dört diyelim. Soketin boyu ise beş nokta yirmi sekiz, beş nokta üç diyelim. Milimetre ölçülerinde. Buna uygun olarak gerekli olan deliği açıp yerine oturtacağız. Bu konnektörün şurada gördüğünüz gibi U S B A, micro U S B tarzında versiyonları da vardı. Fakat güncel olması açısından Type C kullanmaya karar verdim. Diğer tiplere nazaran daha kullanışlı olduğunu biliyorsunuz. Standart U S B soketler tek taraflı takılabiliyor. Tersine çevirdiğinizde soket yerine oturmuyor. Type C'de ise durum farklı.
Bilmeyenler için göstermiş olalım. Soketi her iki türlü de takabiliyorsunuz. Araç kullanırken doğru mu taktım, yanlış mı taktım endişesi olmadan bağlantı yapmamıza yarayan bir soket yapısına sahip. Modülün güç girişini beş buçuk milimetrelik D C konektör üzerinden gerçekleştireceğim. Muhafazanın arkasına uygun bir delik açıp konektörü buraya sabitleyeceğim. Böylelikle ilerleyen zamanlarda A U X kutusunu yerinden çıkartmak gerekirse sadece güç soketini ayırıp kutuyu rahatlıkla dışarıya alabiliriz. Bu arada yeri gelmişken bu kutu nasıl çıkar ondan da bahsedeyim. Gördüğünüz gibi altında ve üstünde tırnaklar var. Ve tırnakların ön tarafı da açılı vaziyette. Parça konsol üzerinde bu şekilde takılı duruyor. Kapağı açıp hafiften kapağın kenarlarından tutarak kendinize doğru kastırıp çektiğinizde yerinden çıktığını göreceksiniz. Arka tarafında da sekiz pinli bir soket var. Bunun haricinde bir bağlantısı yok. Soketin mandalına basıp çektiğinizde ayrılacaktır ve parça yerinden çıkacaktır. Montaja başlamadan önce modülün çalışıp çalışmadığını ve şarj esnasında ne kadar ısındığını gözlemleyelim. Güç kaynağımı açıyorum. Çıkış gerilimim on altı volt. Araç üzerinde nadir de olsa on altı voltu görebiliriz. Modülün giriş bölümünde artı ve eksi pinleri görüyoruz. Artı on iki volt hattımı artıya, şase hattımı ise eksiye bağladım. Modülün çalıştığını gösteren bir led U S B konektörünün hemen arkasında yanmaya başladı. U S B kablomu taktım ve telefonuma bağladım. Ekranda da gördüğünüz gibi modül hızlı şarj protokolü üzerinden telefonu şarja başladı. Şu an saat on üç elli. Telefonu beş dakika kadar şarjda bırakacağım ve devamında ne kadar ısındığını ölçeceğim. Yaklaşık sekiz dakikadır şarj işlemi devam ediyor. Sıcaklığını ölçelim. otuz dört nokta altı derecelik bir sıcaklığa ulaşmış. Yani modül ısınmıyor arkadaşlar. Çıkış voltajını da ölçüp durumu teyit edelim. Görüldüğü üzere çıkış voltajı dokuz volt.
Samsung standartlarına göre dokuz volt bir nokta altı amperle telefon hızlı şarj oluyor. Herhangi bir cihazı şarj modülüne taktığımızda cihazla modül üzerindeki işlemci entegre haberleşiyorlar. Cihazın talep ettiği gerilim ve akım değerlerine göre modülde gerekli olan çıkışı sağlıyor. Sonuç olarak hızlı şarj modülü test ortamında sorunsuz bir şekilde çalıştı. A U X kutusunun sökümüyle devam edelim. Kutunun arka tarafında bir kapak var. Kapağın da üzerinde dört tane tırnak. Tırnakların altındaki boşluktan sert bir cisim sokup dışarıya doğru ittirdiğimizde tırnaklar kendisini bırakıyor. Kapağı ayırdım. İçeride devre kartını görüyoruz. Onu da tutup çektiğimizde yerinden çıktı. Ve artık kapağımız boş. Devre kartını incelediğimizde herhangi bir bileşen görmüyoruz. Sadece R C A konektörler, konektörlerden çıkan hatlar ve bu hatlar da arkadaki sekiz pinli sokete bağlı. Yani kompleks bir yapısı yok. Sadece ara bağlantı elemanı olarak kullanılmış. O dönemin şartlarına baktığımızda direkt olarak üç buçuk milimetrelik bir konnektör kullanabilirlermiş. Neden böyle bir tasarım yapma gereği duymuşlar? Bunu anlamadım açıkçası. Bu aşamada kapağın ön yüzüne U S B konnektörü için bir yuva açacağım. Kutu üzerine yuvayı açtım. Konnektörün hemen üzerine L E D için bir yuva daha açmıştım. Fakat konnektörün şapkasını hesaba katmadığımız için o iptal olmuş oldu. Konnektörün şapkası ya da tacı, öyle söyleyeyim, onu kapattı. U S B konnektör de yerine bu şekilde oturuyor. Kapağı da kapattığımızda kapak rahatlıkla kapanıyor. Şimdi tesisat işlemlerine geçebiliriz. Şarj kontrol modülüne yer açmak için A U X P C B'si üzerindeki sekiz pinli soketi yerinden çıkarttım. Şu aradaki boşluk bizim için yeterli seviyede. Bunun yanında A U X kutusunun dışına, arka kapağına D C konektörü yerleştirdim. Bunu yine frezeyle kesip plastik kaynak yaparak sağlamca yerine tutturdum. Orijinal bir görüntü elde ettik. Şimdi şarj modülü üzerindeki U S B konnektörü sökeceğiz. Çünkü buna artık ihtiyacımız yok. Bunun yanında konnektörü söktüğümüzde kartı da biraz küçültme imkanımız olacak. Sıcak hava tabancası yardımıyla modül üzerindeki U S B portunu ısıtıp yerinden çıkartıyorum. U S B A tipindeki konnektörün P C B'ye bağlantıları S M T, güç ve data hatları ise S M D tipinde.
Sıcak hava tabancasını üç yüz dereceye ayarladım ve lehimlerin kendisini bırakmasını bekliyorum. Şarj modülü P C B'si tam istediğim gibi oldu. R C A konektörlerinin altındaki boşluğa artık giriyor. Bir sonraki aşamada Type C portunun kablolarını bağlayalım. Bu kablolar biraz fazla uzun. Şöyle göz kararı bir ölçü belirleyip onu bir keselim. Burada U S B portunun var olduğunu hayal edin. En alttaki pad artı çıkışımız, onun yanında data eksi, onun yanında data artı ve üst tarafta ise eksi hattımızı görüyoruz. Kırmızı kabloyu artı çıkışa, siyah kabloyu eksiye, beyaz kabloyu data eksiye ve lacivert kabloyu da data artı hattına lehimleyeceğim. Pedleri biraz lehimle besleyelim. Modülün besleme kablolarını da lehimliyorum. D C konnektör bağlantılarını da yapalım. Kırmızı kabloyu D C konnektörün uç kısmına, siyah kabloyu ise onun hemen arkasındaki orta pine lehimliyoruz. Kırmızı kablomuz artı on iki volt girişimiz, siyah kablomuz ise aracımızın şasesi. Hazırladığımız yapıyı hemen test edelim. D C konektörün erkek tarafı yuvasına takıyorum ve modül çıkışındaki mavi ledimiz yanmaya başladı. Yani sistemimiz planladığımız gibi çalışıyor. Artık bileşenleri toparlayabiliriz. A U X P C B'si üzerine izolasyon görevi görmesi için birkaç katman bant yerleştirdim.
Ve P C B'yi yuvasına takıyorum. Şöyle tam oturdu. Kapağını da kapatıp işi bitirdik. Araca bağlamadan önce tekrar bir test edelim. İçeride mavi led'i görüyoruz. U S B portu şarja hazır. Herhangi bir sorun, kısa devre görünmüyor. Hızlı şarj modülünün araca montajını gerçekleştiriyorum. Modüle güç veren kabloları aracın çakmaklık hattına bağladım. Bildiğiniz gibi çakmaklık, diğer ismiyle aksesuar soketi tesisatında dahili olarak bir sigorta mevcut. Bunun yanında kullandığım şarj modülü girişinde de S M D kılıfta bir sigorta bulunuyor. Yani güvenlik açısından herhangi bir endişemiz yok. D C konnektörü yerine takıp şarj modülünü barındıran A U X kutusunu yerine sabitliyorum. Şarj modülünün araç üzerinde çalışıp çalışmadığını da test edelim. Bir tarafı U S B tip C, diğer tarafı ise Apple Lightning tipinde olan şarj kablosunu yerine takıyorum. Kablonun diğer ucunu ise cihazıma bağlıyorum. Ve görüldüğü üzere şarj işlemi başladı. Sonuç olarak bir projemi daha hayata geçirmiş oldum. Çakmaklık girişine takılan harici adaptörlerin kalabalığından kurtulmuş oldum. A U X kutusundaki kapak sayesinde de orijinal görüntü bozulmamış oldu. Sizler de kendi araçlarınızda benzer çalışmayı yaparak taşınabilir cihazlarınız için dahili hızlı şarj istasyonlarını oluşturabilirsiniz. Aynı çalışmayı aracın arka koltukları için de gerçekleştireceğim. Bu sayede arka tarafta oturan yolcular da cihazlarını şarj edebilecekler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.